Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. WhatsApp başvuru hattımızın numarası hala kameranın altında yazıyor. O yüzden 549 743 47 29'u <laughs> mesajla darlayıp yarışmaya katılabilirsiniz. Tekrar merhaba Çiğdem Hanım.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? 9 yaşında bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Onun eğitimiyle ilgileniyorum.
Ne kadar güzel.
Geziyorum, eğleniyorum.
Oh.
Araba kullanıyorum.
Oh.
Çok seviyorum araba kullanmayı.
Yarasın. Çok güzel. Peki nereleri geziyorsunuz?
Her yeri gezebilirim. Bir potansiyel var.
Çok güzel. Yok, bir teklifim yok zaten. Ben en son nereye gezdiniz gibi sordum aslında.
<laughs> En son Edirne'ye gittim.
Aa, çok güzel.
Yakın bir yer ama uzaklara da gittim.
Tava ciğeri,
Tava ciğeri yemedim. Sevmiyorum.
köfte.
Köfte yedim.
O köfte yediniz. Başka nesi var? Vegan, vejetaryen falansanız çok özür dilerim.
Yok, vegan değilim.
Yanlış bir şey demiş olmak istemem.
Değilim, değilim. Hayır.
Peki, kelimelerle aranız nasıl?
İyidir.
İyidir.
Evet.
Başka sorum yok. Tanık sizindir. <laughs> Belki heyecanlı mısınız biraz?
Teşekkürler. Heyecanlıyım biraz.
Peki siz halk oyunu falan da oynamışsınız.
Evet, 23 yıl oynadım.
23 yıl oynamışsınız.
Halen de oynuyorum.
Halen de oynuyorsunuz.
Evet, çalsın oynarım.
Çok güzel. <laughs> Çalsın oynarsın.
<laughs> Çalsın oynarım.
Yapmayın. <laughs> Yapmayın. <laughs> Hangi yöreleri oynuyorsunuz? Hepsini oynuyor musunuz?
Evet.
Gerçekten 23 sene artık hepsini biliyorsunuzdur.
Evet. Ülkemizi temsilen yurt dışında yer aldık.
Evet.
Onun için her yöreden oynamak zorundasınız zaten.
Gayet güzel. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Peki kelimelerle aranız hep mi iyiydi yoksa
Bizim ailemizde herkesin arası iyidir.
çok neden?
Nedense. Bilmiyoruz. En küçük kardeşim Türkçe öğretmeni mesela.
Öyle. Ha.
Dikkat ederiz genellikle.
Çok güzel. Ne kadar şanslı bir aileniz varmış. Bakalım mı yavaş yavaş sonucu etkileyecek mi bu aile bilgisi?
Bakalım. Bakalım.
Hadi hayırlısı.
<laughs>
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Halk anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Aa.
Alacağım. Folk.
Folk doğru cevap. Efendim şeyden aa dedim ya, direkt sizi şansınıza, evet laps diye gelince soru zaten bileceksiniz diye özür dilerim.
Halk bilimi, folklor. Evet.
Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soracağız. Evet. Eski dilde sürekli, sonsuz olan anlamına gelen Arapça kökenli sıfat.
Harf alayım.
Tabii. D.
Eski dilde sürekli son.
Sürekli, sürekli olarak.
Daim, daim.
Daim doğru cevap.
Beş harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir şeyler olmuş kelimeye başına gelenler. Gelsin bakalım sorusu. Sert nesnelerde delik açmaya yarayan sarmal uçlu çelik alet.
Çekiç.
Değil.
Sert nesnelerde delik açmaya yarayan.
Sarmal uçlu. Sarmal uçlu. Basit düşünün.
Matkap, vida.
İşte onun ucu gibi düşünün.
Harf alayım.
Buyurun.
Çivi, dübel,
Yok yok. Şeklini düşünün. Bir makarna çeşidi.
burgu.
Burgu doğru cevap. İşte karbonhidrat yine bizi kurtardı sevgili izleyenler. <laughs> Ve değeri bilinmiyor. Beş harflilerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime soracağız. Çiğdem Hanım gelsin bakalım. İhtiyaç sahiplerine ücretsiz yemek dağıtılan yer.
Aşevi.
Aşevi doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Gelsin bakalım, tek kelime bir cevap istiyoruz. Halk dilinde mesleği yalnızca çiftçilik olan varlıksız kimse.
Rençber,
Yok değil.
çiftçi olan varlıksız kimse.
Evet.
Yoksul,
Değil.
halk dilinde mesleği harf alayım, harf alayım.
Harf alın efendim. Harf aldık.
Meczup, yok pardon.
Aa, yok canım daha neler. <laughs> Yok değil. Bir harf daha.
Halk dilinde mesleği yalnız. Bir harf daha alayım.
Evet.
Maraba.
Maraba doğru cevap. Evet efendim, altı harflerle devam ediyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Uyma, boyun eğme, bağlı kalma anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
İtaat, boyun eğme. Bir harf alayım.
Kurallara nokta nokta etmek.
Uyum, boyun eğme, bağlı kalma
Evet.
anlamına gelen Arapça kökenli.
Bu kurallara nokta nokta tabii.
Uyum. Bir harf daha alayım. Bir harf daha alayım. Riayet.
Evet. Ne? Söyle.
Riayet etmek.
Riayet doğru cevap. Biraz yüksek söylemeniz lazım ki reji duymazsa açmıyor kelimeyi.
Tamam.
O yüzden yanarız. Cart diye şeyi açarlar.
Yanmayalım.
Yedi harflilerdeyiz efendim. Farsça ve Arapça kökenleri olan kelime geliyor soru olarak. Hadi bakalım, saçma sapan da söyledim. Bir açıklamanın ardından son sözlere geçerken söylenen özet olarak anlamına gelen sözcük.
Farsça, Arapça.
Evet, evet de yani birleşik bir kelime bu.
Velhasıl.
Değil.
Bir açıklamanın ardından son sözlere geçerken.
Evet.
Son olarak.
Yani konuşmanız nelerden oluşur yapısal olarak?
Giriş, gelişme, sonuç olarak. Son olarak. Sonuçta.
Yok, o tamamı mesela ben işte Ali Atabak dedim ya. Bu bir ne?
Cümle.
Heh.
Ez cümle.
Ez cümle doğru cevap. Ali Atabak'ın burada işimize yarayacağını gerçekten hiç düşünmemiştim sevgili izleyenler.
Kim bilebilirdi?
3000 puanınız var Çiğdem Hanım. Harika bir puan. Fakat 1 dakika 41 saniye süremiz var. O bizi zorlar.
<laughs> Tamam.
Cart diye biter maazallah. Son soruyu göremeyiz.
Tamam.
Böyle gidersek birincilik koltuğuna otururuz gibi görünüyor.
Harf almak daha mı avantajlı?
25 harf alabilirsiniz.
Tamam.
Yani harf alma konusunda serbestsiniz. Yani bütün alfabeyi verebiliyoruz neredeyse.
Tamam.
O ama ihtiyacınız olmaz diye umut ediyorum. Efendim ikinci 7 harfli kelimemiz iletişimden geliyor. Buyursunlar. 1876'da İskoçyalı bilim insanı Graham Bell tarafından icat edilen bir iletişim aygıtı.
Telefon.
Telefon doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. Bitki biliminden geliyor. Kısmen de gastronominden geliyormuş. Hayırlara vesile olsun. Bakalım. Kabuğu alacalı sarı renkte bir tür kavun.
Ay biliyordum. Harf alayım ben.
Harf aldık.
Harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Harf aldık. Manisa'nın bir ilçesi.
Evet, kara ağaç.
Evet, ne? Yok.
Ne ağaç? Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alın.
Kırk ağaç.
Kırk ağaç doğru cevap. Yine 8 harfli bir cevap isteyeceğiz. Rumca kökenli efendim aradığımız cevap. Bakalım nasıl sorduk? Yemeklerde çok kullanılan yeşil parçalı yaprakları olan bir bitki.
Maydanoz.
Maydanoz doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Argo'da bir konu hakkında nabız yoklama amacıyla dolaylı konuşmak.
Ağız aramak.
Değil.
Değil. Harf alayım.
Tabii.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Etmek.
Nabız yoklama amacıyla dolaylı konuşmak.
Bir harf daha alayım.
Böyle hani bilmiyormuş gibi davranıp konuyla ilgili bir şey söylüyorsunuz.
Laf.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Artık tamam.
Zarf atma.
Zarf atmak doğru cevap.
Değil.
Efendim 9 harfli bir başka aradığımız cevap birleşik kelime diplomasiden geliyor. Buyursunlar. Bir devletin başka bir devletteki en üst düzey temsilcisi. Evet.
Büyük elçi.
Evet, büyükelçi doğru cevap. 10 harflilere geçtik Çiğdem Hanım. Fransızca kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin soru. Taşınmaz malların yıpranmalarına karşılık yıllık kardan ayrılan belirli pay.
Demirbaş. Yıpranma karşılığı. Harf alayım.
Harf alın. Alın ve durdurun.
Harf alayım. Harf alayım. Emtia.
Üçüncüyü de istedi.
Evet, istedim.
Harf basmadan.
Taşınmaz malların yıpranmalarına karşılık yıllık kardan ayrılan
Evet. Nasıl şey yaparız? Mesela bir piyango bileti aldınız mı hiç?
aldım.
Ne çıktı size?
Amortisör, amortisman, amortisman, amortisman.
Ama... Evet ne? Amortisman doğru cevap.
Taşınmaz deyince bilmem lazımdı bunu. Gerçekten.
O ama yani bazen evet.
Taşınmaz görünce onu bilmeliydim ya.
Bildiniz en nihayetinde ama.
Son soru mu?
Son soru.
Tamam.
2 saniyeniz var.
Tamam.
Ben soruyu okurken harf alabilirsiniz, almak isterseniz.
3 tane harf alıyorum diyebilir miyim?
3 tane harf siz dersiniz, bir tane gelir. <laughs> O sizle ilgisi yok o.
<laughs> Tamam. Tamam.
Efendim 10 harfli son aradığımız cevap 2 kelimeden meydana geliyor ve 2 harfli mastarla bitiyor.
Tamam.
Gelsin soru.
Harf alayım. Harf alayım.
Elektronik sistemlerde kimlik doğrulama veya ödeme işlemi anlamına gelen tabir.
Elektronik sistemlerde kimlik doğrulama veya ödeme işlemi anlamına gelen tabir. Bar.
Yok yok, hiç oralara gitmeyin. Mesela hesap istediniz, ben size hesabı getirdim.
Evet.
Nasıl ödüyorsunuz hesabı?
Nakit, kart.
İşte nakitle ödemiyorsunuz. Kart mı dediniz? Metroya binmeden önce ne yapıyorsunuz? Turnikede.
Kart basmak.
Basma değil o.
Okutmak. Kart okutma.
Söyleyin. Kart okutma doğru cevap.
Ay, 7800'de mi kaldım ben?
7800'ü de kalmadınız. 7800 omuz verdik, ittik, kalktık, verdik size.
Teşekkür ederim.
Çiğdem Hanım. Yok, rica ederim. Gayet stresli bir şey ama burada yarışmak.
Evet.
O yüzden bence gayet iyi bir puan 7800. Sizden sonra iki yarışmacımız var. Bakalım onlar ne yaşayacaklar ama onlar yarışana kadar siz birincilik koltuğuna yerleşeceksiniz. Çok memnun olduk. İyi ki geldiniz Çiğdem Hanım.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Çiğdem Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve dördüncü yarışmacımız geliyor.